Bugün tek yürek, tek yumruk oluyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Teşekkür ediyor Genel Başkan. Teşekkürler sevgili Cumhuriyet Halk Partililer. Kemal Kılıçdaroğlu ilginize, coşkunuza, sevginize teşekkür ediyor. Umudumuz Genel Başkanımız, halk iktidarının lideri. Saygıyla, sevgiyle selamlıyor sizleri. Teşekkür ediyor on altıncı olağanüstü kurultayımızın değerli konuklarını.
Tamam. Değerli basın mensupları, saygıdeğer misafirler, bizi yalnız bırakmayan, yurt dışından gelen, bize destek veren sevgili dostlarımız, sevgili yurttaşlarımız, bizi televizyonları başında izleyen saygıdeğer yurttaşlarım, hepinize Cumhuriyet Halk Partisi adına selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlarım, tamam tamam tamam. Arkadaşlar, açın önümüzü, açın önümüzü arkadaşlar. Açın önümüzü. Değerli arkadaşlarım, bu kurultayda hiç kimsenin ama hiç kimsenin kurultayın huzurunu bozmaya hakkı yoktur, yetkisi yoktur. Tüzük dediler. İşte tüzük. Seçim diyorsanız onu da yapacağız.
Bir şeye inanıyorum. Gücünü halktan almayan hiçbir güç başarılı olamaz. Başarının temel koşulu gücünü halktan almaktır. Müdahale etmeyin. Değerli yol arkadaşlarım, devrimciler, Kuvayi Milliyeciler, seksen dokuz yaşındaki genç C H P'liler, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Halkçılar, cumhuriyetçiler, sevgili Cumhuriyet Halk Partililer, Cumhuriyet Halk Partisi Türk halkının var olma iradesinin adıdır. Bağımsızlığın adıdır, özgürlüğün adıdır Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partili olmak zor söylenen şeylere kolay demektir. İmkansız denen şeylere mümkündür demektir Cumhuriyet Halk Partisi olmak. Çünkü Cumhuriyet Halk Partililer zor günlerin adamlarıdır. Zor günlerde çıkarlar ve başarıyı yakalarlar. Onun içindir ki Cumhuriyet Halk Partisi umudun partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi yiğit insanların partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi ahlaklı insanların partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi emperyalistlerin analarının sütünden emdiği sütü, memelerinden emdiği sütü burunlarından getiren partidir. Cumhuriyet Halk Partisi bağımsızlıkçı, özgürlükçü bir partidir.
Arkadaşlar, koruma olan arkadaşlar, lütfen arkadaşlar çekilin. Beni Cumhuriyet Halk Partilerinden korumak gibi bir göreviniz olmamalı. Mehmet Akif'in güzel bir şiiri var biliyorsunuz. İstiklal Marşı, bağımsızlık andımız var. Ne diyor Mehmet Akif? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. İşte Cumhuriyet Halk Partisi budur. Cumhuriyet Halk Partisi devlet kuran partidir. Onun için Cumhuriyet Halk Partili olmak bir onurdur. Cumhuriyet Halk Partili olmak yurtseverliktir. Cumhuriyet Halk Partili olmak budur. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partili olmak kardeşliktir, barıştır, dostluktur. Hiç kimseyi ayırmadan herkesi kucaklayandır Cumhuriyet Halk Partili. Cumhuriyet Halk Partili olmak, biz kimseye kin tutmayız, kamu alem birdir bize diyen Yunus Emre'dir Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partili olmak, halkın değerleriyle beraber yaşamak demektir. Halkın değerlerine, o değerlere, o kutsal değerlere saygı duymak demektir Cumhuriyet Halk Partili olmak. Cumhuriyet Halk Partili olmak halkın kendisidir. Halkla yaşayan, halkla birlikte olmak demektir. Değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi olmak büyümedir, hırstır, azimdir. Geçmişte söylerler, birileri de söyler. Efendim C H P'nin dikili ağacı yok diye. C H P tarihte hiçbir şey yapmamıştır diye. Örnek veriyorum. Herkes bilsin, herkes duysun. Mısır'daki Sağır Sultan da duysun. Tarihi vereceğim. Daha Cumhuriyet'in üzerinden iki yıl geçmiş. on beş Şubat bin dokuz yüz yirmi beş. Kayseri'de ilk uçak fabrikasını kurduk. İlk uçak fabrikasını kurduk. Daha Cumhuriyet'in üzerinden iki yıl geçmiş.
Osmanlı'nın parasını yabancılar basardı. Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk kez kendi paramızı kullanmak, kendi paramızı basmak için Merkez Bankası'nı bir Haziran bin dokuz yüz otuzda kurduk. Ne demek dikili ağacı yok Cumhuriyet Halk Partisi'nin?